Rabbimize olan imanımız arttıkça şeytanın bize verdiği korkular kaybolur. İnsanlar cehenneme gitmez. Cehenneme gidenler hayvan gibi, hatta hayvandan daha aşağı olanlardır. Anda Allah ile yaşamayanlar hayal aleminde yaşarlar. Kur'an'a kapısından, yani Fatiha'dan girilir. Fatiha'yı anlamayanlar Kur'an'ı anlayamaz. Zenginin imtihanı fakire göre daha zordur. Ölüm dünyaya dair her şeyi sıfırla, ahirete dair her şeyi ise sonsuzla çarpar. Yüz bin tane nimetin yapamadığını bir sıkıntı yapar ve insana kazandırır. İnsanı büyük yapan musibetlerdir. İnsan hatalarından ya da Allah'ı sevdiğinden dolayı ağladığında Allah'ın rahmet deryası dalgalanır. Ama kalbi taşlaşmış olanlar ağlayamaz. Allah'ın beytinde, Beytullah'ta tadılan buradaki mescitlerde tadılmıyorsa o mescitler Allah'ın beytinden bir şube olamamış demektir.